Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından sık sık söz ettiren şarkıcı Tuğba Ekinci'nin son yaptığı paylaşıma ise sert eleştiriler geldi. Sosyal medya hesabından "Kürtleri sevmiyorum" tarzında ifadeler kullanan şarkıcı Tuğba Ekinci, takipçilerini çileden çıkardı. Tuğba Ekinci'nin bu paylaşımını yorumlayan takipçilerinden bazıları ise "Kimseyi sevmek zorunda değilsiniz ama burada bu tarz yıkıcı fikirleri paylaşmanız çok yanlış" tarzında yorumlar yaparak ünlü şarkıcıyı eleştirdi. O şimdi Asker ve Kondom gibi şarkıları ile 2000'li yılların başlarına damgasını vuran ve sansasyonel açıklamaları ile gündeme gelen şarkıcı Tuğba Ekinci, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla yine gündem oldu. Sosyal medya hesabından sık sık düşüncelerini dile getiren ünlü şarkıcı, Kürtleri sevmediğini söyleyerek tepki çekti. Tuğba Ekinci, kendisine yönelik gelen sert eleştirilerin üzerine, Instagram hesabından yaptığı paylaşım ile eleştirilere cevap verdi ve şu ifadeleri kullandı. Ben Kürtleri sevmiyorum. Birbirimizi sevmek zorunda değiliz. Sizi sevmeyen olduğunda neden küfür kıyamet ediyorsunuz? Sizi sevmeyenleri siz de sevmezsiniz, olur biter. Eğitim şart dedirtmekte üstünüze yok. Sevilip sevilmemenin ırkçılıkla ne alakası var, diyerek sitem etti. Öte yandan Tuğba Ekinci, sözlerini şöyle devam ettirdi. Siz de beni sevmeyin, birbirimizi sevmek zorunda değiliz. Kendinizi neden sevilmek zorunda hissediyorsunuz? Ne zaman sizi sevmeyen olsa, konuyu ırkçılığa kadar getiriyorsunuz. Gerçekten çok enteresan, ifadelerini kullandı. Tuğba Ekinci'nin paylaşımı, kısa sürede gündem olunca, tepkiler de beraberinde geldi. Şarkıcının paylaşımına yorum yapan birçok kullanıcı, kısa sürede bu sansasyonel cümleleri sosyal medyada trend topic haline getirdi. Uzun süren tartışmaların ardından, birkaç saat içinde konu sosyal medya gündeminden şimdilik düştü. Ancak yankıları hala devam ediyor. Peki, Tuğba Ekinci kimdir? Tuğba Ekinci, 9 Haziran 1977 tarihinde Kars'ta dünyaya geldi. İkizler Burcu olan ünlü şarkıcı, Pendik Lisesi mezunudur. Annesi hemşire, babası ise İTÜ mezunu, başarılı bir inşaat mühendisidir. Basketbolcu Fatih Özbilen'in eski eşi olan Tuğba Ekinci'nin şöhret olma hikayesi ise hayli ilginç. Tuğba Ekinci'nin şov dünyasına girişi, Osman Sınav'ın Tuğba Ekinci'yi keşfetmesiyle mümkün oldu. Bodrum'da Mavi Düşler adlı diziyi çekerken Tuğba Ekinci'yi gören ve kendisinden etkilenen Osman Sınav, kendisine cazip bir teklifte bulundu. Bu andan itibaren şöhret basamaklarını süratle tırmanmaya başlayan Tuğba Ekinci, bir süre Mehmet Ali Erbil'in sunduğu Çarkıfelek adlı programda hosteslik yaptı. Tuğba Ekinci, daha sonradan Kral TV'de sunuculuk yaptı. 1994 yılında güzellik yarışmasına katıldı. Onlarca aday arasından ön elemeleri geçti ve çeyrek finale kalarak yarışmada ciddi ölçüde başarı sağladı.
Ancak daha sonradan, Tuğba Ekinci'nin babasının, çıkan haberlerden rahatsız olarak, kendisinin daha fazla yarışmada kalmasına müsaade etmemesi sonucu, Tuğba Ekinci, yarışmadan çekilmek zorunda kaldı. Tuğba Ekinci'nin, ünlü yapımcı Erol Köse ile tanışması ise, müzik dünyasına girmesi için, kendisini teşvik edici bir dönüm noktası oldu. Çeşitli müzik hocalarından özel dersler alan Tuğba Ekinci, daha sonradan katıldığı dans yarışmasının finalisti oldu. O şimdi Asker, Kondom, Boynuz ve 100 Derece gibi çok sayıda albüm ve single çıkaran ünlü şarkıcının kariyer hayatı faal olarak halen devam etmektedir.